Tamam hadi bir.
2, 3.
Merhaba.
Ben Öykü.
Ben de Sera.
Video mu çekiyorsun?
Evet, şu an çekiyor.
Başlattın mı? Abi ben sanırım gerçekten bu işi yapamayacağım bak. Güzel, rahat olma.
Abi önce ne konu...
Başlattın mı?
Yayındayız.
Biraz kendimi göstereceğim.
Çok komik.
Hayır.
Tamam, devam ediyor mu bu?
Ben aynı yılda doğduk ama.
Bitti. Kes.
Lame.
O videonun sonuna da dıt diye background'u şey kamera arkası görüntülerini verdi. Sonra bunu koysak.
Aferin.
Hafta sonra bunu koysak. Aferin.
Aferin. Şey olayını yapmak istemiyorum. Abone olun.
Ama abone olun.